Barla Lahikası sayfa üç yüz sekiz, mektup iki yüz otuz altı. Ahiret hemşirelerimizden ve Risale-i Nur talebelerinden Müzeyyene'nin fıkrasıdır. Muhterem üstadım, şu fani dünyanın elemlerine gark olan gözlerim, sizin feyizli nurlu sözlerinize ve tesirli ve şifalı risalelerinize canı gönülden merbut oldukça ve okudukça risaleleriniz ne kadar büyük bir mürşit olduğunu hiçbir şeyle tarif edemem. Müzeyyene ablamız bir ciddi rahatsızlık da geçiriyor yani ondan sonra. Bu noktada birazcık muzdarip. Hayatında kısa bir bakış açısı yapmıştık da oradan aklımda kalıyordu. Evet, şu dünyaya, şu zamana çöken zulmet ve gaflet perdelerini sözleriniz yırtıyorlar. Parçalayıp o zulmeti ve gafleti dağıtıyorlar. Hangi akıl var ki hakikat perdesini görüp de o hakikat perdesinde nuru hakikat parlarken onlara gözünü yumup zulmet perdesine atılmış olsun. Ben de inşallah zulmete atılmam. Artık güçlükçe, e, güçlükle bahtiyar olup da tekrar bedbaht olamam. Yani bu dünyanın, bu asrın özellikle zulmet ve gaflet perdeleri içerisinde hepimiz öyle de böyle de duruyoruz. E, bu eserlerle olan irtibatımız ne nispetteyse o zulmet ve gaflet perdelerine yırtılıyor. Eğer ola ki nefsimize mağlup olup bu hakikatlerden uzak kalmaya başladığımızda da bu asır ve bu zamanın girdabı bizi içerisine alacak. Yani ben Risale-i Nur'ları okuyup da sonra nefsine mağlup olup uzaklaşan, okumamaya başlayan insanlarda en çok gördüğüm noktalar bir, malayaniyat ile çok ciddi iştigal başlıyor. Yani dünya ve ahiret faydası olmayan işler. Adam mesela televizyona sarmış, işte diziye sarmış, Netflix falan filan var ya şimdi. O işte e, sinema platformlarında sinema izliyor. Bakıyorsun kendini avutmak için başka başka olmadık şeylerle uğraşıyor. Ve e, kan kaybediyor. Risale-i Nur dairesine yakın olanlar işlerine girmezse tehlike ihtimali kavidir. Yani böyle eserlerden kendimizi mahrum bıraktığımız anda bunun faturası çok ağır olur bak. Çok ağır olur. Öyle böyle ağır olmaz yani. Çok ağır olur. Zaten asır çok ciddi, sıkıntılı bir asır. kırk vefiyattan otuz dokuzu kaybetmiş olan bir asırda yaşıyoruz. Hele sen bir de böyle tahkik iman derslerinden kendini mahrum bırakacaksın. Bir de bu hakikatleri tanıyıp tekrar bırakacaksın. Yani bunun faturası çok ağır olur. Allah muhafaza eylesin. Allah nefisle baş başa bırakmasın. Bu potansiyel hepimizde var. Dikkatli olacağız. Yani ya ben bırakmam falan filan diye e, böyle iddialı cümleler haşa kullanmanın hiçbir esprisi yok. İddialı değil, dualı olacağız ama bırakmama noktasında da gayretli olacağız. Okumalarımızı aksatmayacağız. O zulmet ve gaflet perdelerini kendi dünyamızda, kendi vehmimizle oluşturduğumuz zulmet ve gaflet perdelerini ne yapacağız? Dağıtacağız inşallah Kur'an nurlarıyla.
Üstadım ben sair kardeşlerim gibi sizden bizzat ders almaktan mahrumum. Fakat haftada veya bir ayda âli sözlerinizden gıyabi bir ders alıyorum. Tasavvuruyla dinliyorum. Güya bizzat sizden ders alıyorum. Tabi o zamanlar böyle irtibat imkanları çok zayıf. Enteresan, bu kadar imkanların az olduğu bir zaman diliminde bu kadar hizmetin inkişaf etmesi esbapla açıklanacak bir şey değil ya. Öyle değil mi? Mesela matbaa makinesi yok, elle yazılıyor. Yani müthiş bir ümit ve müthiş bir inanç ya. altı yüz bin nüsha yazılmış. Çoğu talebe üstadını görmüyor ama bakıyorsun öyle bir merbutiyet, bir irtibat, bir tesanüt, bir sağlamlık, metanet var ki akıllara zarar yani. Teknolojiye meydan okumuşsun, Süfyan'a meydan okumuşsun tabiri caizse ve muvaffak olmuşsun. Şimdi ben kendimi hayalen üstadın yerine koyuyorum. Beni Barla'ya koysalar. Ben herhalde kendimi şeye vururdum yani. Hani kendi ibadetime vururdum. Artık bu saatten sonra kim ne yapacağız? Etrafında üç beş kişi var. Süleyman Efendiler bilmem neler. Hadi onlar da olsun ya, fark etmez. Yani eser yazacaksın da bunlar postal etrafı dağıtılacak falan filan. Biz yani sizle mi uğraşamayız? Bir ay zor be kardeşim, yapamazsın. Yapamam yani. Ümitsizlik hemen şey olur. Müthiş bir inanç yani. Ama ya işte millet gelmiyor etmiyor diye adamlar dershane kapatılıyor. Ondan sonra e, ümitsizlik başlıyor ve hatta farklı farklı gayretsizlikler ve gevşeklikler çıkıyor yani. Yani Süfyan'ın durduramadığı cemaati şu anda pandemi abonde ediyor. Allah'tan bu sosyal medya vesaire var da işte o şey dersleri var da toparlıyoruz yani bir şekilde uğraşıyoruz. Hiçbir zaman şunu hayatımızda hep yer etmesi lazım. Yani genç insanlarsınız yani bugün hizmet noktasında Cenab-ı Hak istihdam ederse sizi hiçbir zaman hizmet hayatımızda R vitesini ortadan kaldıracağız. R biliyorsunuz request diye geçer herhalde değil mi İngilizce? Geri, geri. Yani geri dönmek yok yani. Hep ileri. Her zaman plan, önden planınız olacak. Yani bu ne olursa bu ne olur, bu ne olursa bu ne olur böyle, tamam mı? Bütün bir şeyi dua noktasında e, analiz edeceğiz. Yani ya bu olmadı hadi bırakalım. Yok kardeşim, hemen başka bir formül, hemen başka bir formül, hemen başka bir formül. Hemen böyle navigasyon gibi olacak. Rota yeniden hesaplanıyor. Rota yeniden hesaplanıyor. Rota yeniden hesaplanıyor. Biz maalesef en ufak bir engel gibi gözüken bir şey gördüğümüzde abi olmuyor, yapamıyoruz. Kardeşim niye öyle diyorsun? İşte hemen hesapla yeniden. Yeni baştan bir dua, yeni baştan bir fiili dua. Bunu yapmıyoruz. Çünkü yaptığımız işe inancımız yok. Ümitle iman eşdeğerdir.
Ümitle iman yani birbirini tamamlar. Bir insan ne kadar imanında terakki etmişse o nispette yeisten uzak durur. Yeis varsa imanda zafiyet vardır. Neden? Çünkü Kitab-ı Kebir'i kainata baktığımızda göreceğimiz en büyük hakikat şudur ki Cenab-ı Hak küçük küçücük varlıklara, şuursuz varlıklara çok büyük şuurlu işler yaptırıyor. Demek ki yapan esbab değilmiş. E dolayısıyla hiçbir şeyi esbab yapmıyorsa bir şeyi de ben yapmayacakmışım. E kim yapacak? E bidil hayır yapacak. Cenab-ı Hak yapacak. Bana düşen nedir? Şiddetli talep, dua, istemek. Ama ya olur mu olmaz mı ben yapamam diye ümitsizliğe düşüyorsak maalesef imanda bir problem vardır. Hiçbir zaman yeisle iman yan yana gelmez. Evet üstadım, ben sahi kardeşlerim gibi sizden bizzat ders almaktan mahrumum. Fakat haftada veya bir ayda âli sözlerinizden gıyabi bir ders alıyorum, tasavvurla dinliyorum. Güya bizzat sizden ders alıyorum ki e, bu hakikatlarla okumak üstaddan ders almak gibidir diyor üstad zaten kendisi. Bütün gün ehli İslam'ın selametini ve şu halimin zulmetten nura dönmesi siz başta ve önde bir biz arkada Cenab-ı Hakk'a yalvaralım. Cenab-ı Mevlam hayırlısıysa ihsan buyursun. Fazla söz söylemeye lisanım, aczim, kusurum bırakmıyor. Kusurumuzu üstadımıza itiraf ediyorum. İnşallah risalelerin tesiriyle bir gün olur da Müstakim Lütfü Efendi gibi ehli takva kardeşlerimiz misüllü biz dahi gayri ihtiyari ve istemeyerek işlediğimiz ahvalden sözlerinizin irşadı ile kurtuluruz. Zekai kardeşimizden on yedinci söz, on sekizinci mektup, yirminci mektup, otuz üç, otuz üç pencereli nurlara parlayan kıymetli risaleleri aldık. Mütalaya devam ediyoruz. Hakiki üstadımız olan Hazreti Kur'an elimizdedir diyor Müzeyyene ablamız mektubunda.